Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir resim çizeceğiz. <laughs> Arkadaşlar, daha demin video, bir video çektik. Tabii ben beş dakika iki saatte bir kamerayı ayarlamaya çalıştım. O yüzden beş dakikası boşa gitti. Çok saçma oldu. O yüzden o videoyu sildim tabii. Mehmet bilmiyor. O yüzden sesimi ve görüntümü tamamen kapattım. Üzülmesin diye ben bunu uğraşmayı yapmak için çok uğraştım falan filan. İşte yükledim diyeceğim artık, ne yapayım. Üzülecek, <laughs> üzülmemesi için yükledim falan diyeceğim. Arkadaşlar şimdi YouTube sim simgesi çekeceğim. Simgesi çekeceğim yalnız. Simgesi yapacağım. Onu yapacağım. Ee, inşallah sürem yeter arkadaşlar. Sürem yeterse de hemen ardından beğeni bir şey yapacağım. Beğeni simgesi yapacağım. Tabii onu bulabilirsem. Beğeni butonu var ya. Like butonu. <laughs> Like butonu mu, beğeni butonu mu? Onu hala çözemedim. Tabii beğenidir kesin. Benim akıl almaz fikirlerimden. Bilgisayarıma yalnız virüs <laughs> girdi. Diyeceğim de girmemiş. Evet arkadaşlar, şimdi hiçbir şey belli etmiyorum. Hemen duraklattım videoyu. Ya da duraklattım da. Açıyorum. Çizimim nasıl gidiyor?
Ben bitirdim, boyamayı yapıyorum şu an.
Hmm. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bak üzücü bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeceğim ama kırılmayacaksın.
Hı.
Anneannem yanımda böyle benim çöpler vardı. Şey neydi, kağıtlar vardı. Ben yanlışlıkla anneannemle konuştum. Geldi şimdi o kağıtları almaya geldi. Benim çok çöp kutum çok küçük olduğu için. Yaptığım resmi de oraya koydum. Bazıları açıktı, onu zannedip almış. Çöpe atmış. <laughs> Resmim gitti.
Kardeş, ben seni bekliyorum, yap.
Ay, yapamayacağım bir daha, hayır. Zaten süresi yetmeyecek. Tamam sen göster. Başka resim çizeriz biz. Of. Aman tanrım, çok güzel arkadaşlar. Şimdi şu bir de bir de
Ya da ama bence böyle de güzel oldu.
bence de. Arkadaşlar şu resmi çizmiştik. Ben tabii yalan söyledim <laughs> çünkü yapamadım.
Bence şu an bu hiç güzel değil.
Bence çok güzel. Evet öbürküne geçelim. Bak like atma butonu buldum. Onu yapalım bence ya. Ha? Lan.
Peki tamam. Sen bana yapma simgesini söyle, adını söyle, ben onu yapayım.
Lan bir dur bir dur bir dur. Tele, zaten telefonu diyorum.
Bari bir dakika bir şey yapayım. Benim tıraş yok ya. Başka bir şey yok mu?
Ne yapacaksın kalem tıraşı? Uçlu kalem senin kullandığın.
Şu an senin slime videosundan aklıma geldi.
Ne yazacaktım ben ya? Ha. Şey. Yo YouTube ve simgesi. Şey pardon, resmi. Simgesi ne? Sanatçı kanalı. <laughs> Sanatçı kanalı ne be? Of, yeni bir şey, yeni videolar <laughs> diyecektim de yeni yeni bir <laughs> konuşamadım. Neredeydi benim gör?
Ya bak.
Ne? Ha?
Tepesini yeşil yaptım senin slime videosunda.
Ha?
Slime dondurma.
Aklıma geldi. Ha şurada. <laughs> Gördüm arkadaşlar. Gördüm, gördüm. Tamam, like atma buton. Like atma. Ay. Like atma butonu deyince bana bir. Ha, e, şey yazıyorsun. YouTube Legosu çizdim.
Hayır, şeyini söyle.
E, böyle işte. Bu kadar.
Hemen.
YouTube Legosu çizdim. Logosu.
Hangisi yalnız?
O değil.
Bir dakika. Şu mu?
Bak Mehmet.
Şu mu?
Mehmet.
He, şu.
Evet.
Peki.
Onları nasıl çizeceğiz? Ben çizim diyorum, sen hala Lego'dan bahsediyorsun. Lego, le, logos, logodan bahsediyorsun.
Bu mu?
Hı hı.
Çok tatlı. Ben bunu hemen çizebilir miyim acaba?
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hemen çiziyoruz. Yine beş dakikamızı harcadık. Evet arkadaşlar, boş verin şimdi hepsini, bunların hepsini boş verin. Ben bu kadar. Aa, arkadaşlar, arkadaşlar oraya bakmayın. <laughs> Orada özel. Neyse boş verin, baktınız zaten. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlıyorum. Hadi başla. Arkadaşlar ben yanlarını şöyle, ya ben yani ben değil de direkt şöyleymiş yanları. Çok mu uzun oldu? Şöyle.
Ben çok uzun yaptım ya. Şu şey.
Ha.
<laughs> Benimki de <laughs> benimki de şey yalnız. Ay bir an düşüyor zannettim.
Etmezdim ya.
Videodan hiçbir şey anlaşılmıyor. Arkadaşlar bu ne be? Çok say... Bak ben bunlara girince arkadaşlar ben bunlarda bir sorun var bende. Hadi oldu arkadaş. Hiç olmadı. <laughs> Oldu arkadaşlar diyecektim, hiç olmadı. Oldu arkadaşlar. Herkes yapıyor ya böyle. Evet şimdi öbür aşamamıza <laughs> geçiyoruz. Hiç geçmedik. Tamam ben YouTube'un simgesini çizeceğim şimdi. Çok büyük çiz. Ben çok küçük mü çizdim acaba diye düşündüm şimdi. Ha bak şimdi bu küçücük oldu. Avuç kadar oldu arkadaşlar. Eli bile sığmıyor. Avuç kadar dedim mi? Bir bebeğin avucun.
Ben kendime çok köpek yaptım ya.
Ha? Arkadaşlar bu niye yamuk konuyor ya? Çok çok sinirlendim. Şöyle büyük.
Oğlum bu ne ko-
Ne diyorsun sen oradan ya? <laughs> Bu ne? Arkadaşlar ben iki saattir yamuk yapıyormuşum. Altı yapıyorum. Sivri yapıyorum bir de yanlarını yalnız. Nasıl bir modaysa bu? Benim çıkardığımda. Arkadaşlar bu en hayatınızda gördüğünüz en kötü çizimlerden olabilir. Söyle söyleyebilirsiniz yani, itiraf edebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Gerçekten size katılıyorum. Böyle bir şey derseniz yani hiç üzülmeyin. Niye üzülüyorsunuz ki zaten? Herkes direkt söyler. Hiçbir şey yapmaz. <laughs> Arkadaşlar bayağı adam çok iyi çizmiş. Adam ya da kadın bilmiyorum. Ama kim yaptıysa vallahi ellerine sağlık. Biz bile şunları şu kadar şey yapamadıysak artık bize yazıklar olsun. <laughs> Öyle diyeyim yani.
Benim çizimim kötü. Sen bunu bana nasıl ikna ettin ya? Normalde ben böyle bir şeyi hayatta kabul etmem biliyor musun?
Biliyorum. Bunu Elfin söyler hep. <laughs> Söylemediği bir gün yok mübarek. Anam dur dur dur. Oldu arkadaşlar, bir dakika. Çok iyi şu an. Şurasını çok iyi çizdim. Bir dakika, çok uğraştım. Şurayı yamuk yaptım. Orayı yaparsam düzelecek arkadaşlar. Bir dakika. Dur. Bir dakika. Oy oldu. Çok güzel yaptım. YouTube'un şey basma düğmesi, açma düğmesini. Arkadaşlar bu göz nedir ya? Bu göz nedir arkadaşlar? Benim gözlerim bozuk. Bu hala göz diyor ya. Uh.
Tamam ben bitirdim.
Arkadaşlar ben kara kalemle yapıyorum ya. Bunlar normalde halk içinde kara kalem deniyor. O yüzden kara kalem diyorum. Bu arada kara kalem çizimleri var. Onu biliyor musunuz? Bilmiyorum ama. Onu yalnız çok hep şu cümleyi söylemek istemişim hayatım boyunca. Bunu biliyor musun? Bil, bunu bildiğini biliyorum. Hep bu hayatım boyunca hep bu cümleyi söylemek istemişimdir. Bunu bildiğini biliyorum. Herkes söyleyemiyor. Herkes küçükken hep böyle kimsenin bunu söyleyemediğini zannediyordum. Ve bunu söylerken diyordum ki kimse bunu söyleyemez.
Bir tane
Sadece ben söylerim diyordum. <laughs>
hatta bir tane var, köpek yapımı çok kolay bir şey. Bir tane köpek
Ya onu biliyorum. Çok tatlı ya. Arkadaşlar onu size göstereyim.
altı, dokuz, altı.
Sus sus. <laughs> Arkadaşlar benimki bitti. Bu arada bu yine yine renklen...
Tabii.
Sessiz ol bir sessiz ol. Bir konuşamıyorum. Dur. Ha arkadaşlar şimdi ben bitirdim. Şimdi boyamasını yapacağım. Sen boyamaya geçtin mi?
Ben daha boyamaya geçmedim. Kırmızıyı arıyorum.
Ben de boya kalemlerimi arıyorum.
Bir dakika ya. Arıyorum ben.
Hop. Hemen şunları koyduk, şunu aldık. Şunu koyduk, şunu aldık. Koyup alma yeteneğim çıktı arkadaşlar yeni. Yeni videom. <clears throat> Bu arada bugün bunu söylemek için hazırlanıyordum arkadaşlar. Şimdi hemen size söylemek istiyorum bunu. Ee, bunu takip edenler belki bu hesabı takip etmiyordur. Hemen söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim bir hesabım daha var. Adım Metin Hasemir. Yine her şey arkadaşlar burada yazdığı gibi her şey aynı. Sadece Bade var biliyorsunuz ki. Bade yerine Metin Hasemir yazıyorsunuz. Öpücük yok yanında. Sadece Metin Hasemir. Benimki Bade Hasemir. Öpücük var. Tabii öpücüğü yok. Onu Bade'yi ve öpücüğü silin. Metin Hasemir. Bu kadar yazdığınızda benim küçüklük videolarım var orada. Onlar çıkıyor karşınıza. Yani onları da izleyebilirsiniz. Oraya da video atacağım. Yani bilmem kaç yıldır video atmıyorum arkadaşlar oraya. O yüzden atacağım artık. O küçüklüğümle ilgili videolar var. Oradakiyle beni karşılaştırırsınız. Ne kadar fark olduğunu zaten göreceksiniz. Hatta orada da bu cümleyi kuracağım. Orada da tavsiye edeceğim. Belki o, onu izleyenler benimkini izlemiyordur diye. <laughs> Onu da tavsiye edeceğim. Ay, öyle arkadaşlar işte. Yani onda video atacağım. Hatta bir tane boyama videosunu oraya mı atsam diye düşündüm de.
Atalım.
Evet olabilir. Atalım. Mehmet'e de e, bu arada
Her gün böyle boyama videosu mu çeksek?
ne?
Her gün de videosu mu çeksek? Bence çok eğlenceliymiş lan bu.
<laughs> He, ama her gün aynı şeyi çekersek herkes sıkılacak bu sefer. <laughs> Takipten çıkar herkes. <laughs> Abonelikten çıkar. <laughs> Başka videolar çekeriz. Arkadaşlar ben hep hayalim benim vampir köylüydü. Çekemedik tabii onu ödemişteyken.
Çektik. Çektik. Ama sildik.
Ben bilerek silmedim ama dosyalarımı düzenliyordum. Dosyalarım bayağı kalabalıktı. Hiçbir şey çekemiyorduk. Bir dakika falan oluyordu hepsi. Dosyalarımı silerken bir anda o da silindi. O dosya aslında şeydeydi. Videolardaydı. Videolar çok şey olduğu için hiç silmeyeyim, dokunmayayım dedim onlara. Belki yaptığım vardır dedim. Onları şey atarım dedim. Neydi? YouTube'a atarım dedim. Bakarım öyle. O videoyu atarım. Öyle silerim hepsini dedim. Sonra videom bitti. Bir baktım video silinmiş. Dedim ne oluyor? <laughs> Çok sinirlenmiştim. Baya, bu arada baya bir şey dediğim de yani. Çoğu şey oradaydı yani. E, bazı videolar. Ben çünkü hepsini yaptıktan sonra siliyorum. Çünkü arkadaşlar çok yer kapladığı için hepsi. Ben her gün böyle dosyalarımı falan temizliyorum. Yap, hemen videolarımı attıktan sonra. Çünkü arkadaşlar çok yer kapladıkları için videolarım bir iki dakikalık oluyor. Hatta bazen de hiç yetmiyor. Bakın şu an on yedi dakika. on üç dakikada şu bir tanesini bitirmişiz mesela. Bu bile çok yer kaplıyor. Yani bu bile az geliyor yani bunun bir süresi. Ben hepsini sildim yine ha, az geliyor. Bazen nereye istediğimiz kadar oluyor. Öyle. Karışık.
Şu an ben,
Benimki bitti vallahi.
ben boyama yapıyorum. Bir de ben boyamayı bastıra bastıra yapıyorum.
Ben de bastıra bastıra yaptım. Evet arkadaşlar benimki bitti. Mehmet'inki biterken arkadaşlar size hemen şunu göstermek istiyorum. Ee, ha bir dakika. Direkt şuradan göstereyim. Ay buradan gösteremem ki. <laughs> Tamam, öbür videomda arkadaşlar YouTube hesabımı göstereceğim size. Bu telefondan çekeceğim için bundan yapabilirim. Evet. Ee, bu arada Mem- Mehmet.
Ve bana abone olsunlar.
Mehmet. Mehmet. Öbür videoyu senin kanalına çekeriz.
Yok ya.
Bir dakika.
Kesin
Arkadaşlar e, bilmiyorum hangi videoyu çekeriz ama aa çok güzel olmuş. Bir dakika. Hemen göstereyim. Biraz küçült ekranı. Biraz yani geri çek. Geri çek, geri çek. Geri çek diyorum, geri çek. <laughs> Anlamıyor. Evet, benim seninki öyle. Benimkini göstereyim sana. Benimki daha tipsiz. Kiminki diye sorarsanız onunki arkadaşlar. Evet, benimki de böyleydi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar söyleyeyim. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, benim kanalım benim kanalım değil, Legocu Elfin Elfin'e e, pardon bir dakika direkt söyleyeyim. Legocu Elfin'e, Ediz Batur Oyunda'ya ve e, <laughs> <laughs> End Memo'ya abone olmayı unutmayın. End Memo dediğimde kimse anlamıyor. O yüzden E N D diyeceğim direkt. E N D. <laughs> Bu kadar. E N D Memo'ya da abone olmayı unutmayın. Bu arada şu an telefonla konuştuğum arkadaş, konuştuğum arkadaşımın YouTube hesabı E N D Memo. End Memo yani. Evet arkadaşlar, bunu yazarsanız bu kanallara abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki benim kanalıma da abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.